Selamlar herkese.
Duruyor ya.
Bugün sizlerle birlikte 10 dakika kala Steal a Brainrot'tayız. Şimdi hemen yeni efektli Lucky Block'umuzu deniyoruz. Beleş dağıtıldı. Ben bir tane bundan çıkarttım. Kendili Meksika eventli Lucky Taco Lucky Block patlatıyoruz. Dı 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 ağzını kırdım.
Ve başını alıyoruz.
Evet, işte bu. Tufan seslendirdi. Çok doğru seslendirdin Tufan. Hadi eventi tekrardan geçelim. Nasıl video girişi yaptın Tufan? Umarım herkes güzel cumartesi günleri geçirir. Tacos. I need us. Haftaya bu gidiyor ya. O kadar mutluyum ki.
Aga pardon.
Kensley Galaxy.
Aga ben bir işemeye gittim de pardon aga.
Ha. Video girişimi duydun mu böyle?
Duydum duydum.
Ha. Nasıldı?
Değişikti, niye öyle bir şeye başvurdun ki?
Fistikini almayı düşünüyorum falan diyeceğim böyle. Reis biz ekipçe LoL başladık chat. Yani çok iyi oynayabilsek. A
Aha.
A
<laughs>
<laughs>
Çok iyi lan.
Niye hamam böcekleri peki? La çarçar la karkaruka.
Meksika şey ya.
Oğlum teliflidir bu müzik, kapat. <laughs> Messi kontrol. Messi.
Aha. Elimde şeyler var lan.
Ha böyle hem üflüyor hem şey yapıyor mu? Neydi o? Ha hem tıklıyor hem sallıyor, onlardan var. <laughs> Oğlum hiçbir şey yok sadece eventte şu an, bir de bu var.
Hı hı.
A aha.
Adam sadece göstermek için attı bunu. Dedi ki çok çalıştık dedi bunu göstermek için.
O.
O yüzden Galaxy'yi iptal ettim dedi. Aha. La cucaracha.
Aa sabit durunca elime şey geldi, çıngırak.
Aynen.
Çin çan çin çon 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 yapıyorum.
La cucaracha.
Ya 475K çok güçlü bir şey değil ama yani limited bir şey olduğunu düşünerek sadece
Aga bence buna Lost gelir he, Lost. Lan bana mı geliyordu?
aynen. Bak güzel, onu topladık bunu, iyi.
Çok tatlı.
Exitlerimiz de burada bir önceki videoyu.
<gasps> Aga efekt geldi. Efekt geldi. 2-3 oldu.
Nasıl geldi?
On...
Bubblegum mı vurdu?
Hayır, Meksika efekti geldi.
Aa, ben onu unuttum.
2-3 oldu. Meksika efektli Meksika şeyi.
2-3 mü oldu? Kaç kat arttırıyor oğlum o zaman?
Aga
475'ten 2-3. 5 kat galiba.
5 5 aynen 5.
Ya ben unuttum onu, aldım biliyor musun Bubblegum'ı geçtiği gibi.
Bir daha atarlar bence. La cucaracha, la cucaracha. It might be Roblox having issues.
Ne diyor hocam?
Cucaracha.
Bizim bu şizofreni ekibimizde Lolis
La Vacca Saturno Saturnita.
Aa! Mert.
Lavakka'ya niye bu kadar şaşırdın?
Ne bileyim. Ben deliyim. Gold attı bana. Sana da gold atmıştır da.
Yo, normal attı bana.
İyi. O daha çok mutluyum o zaman. Borno, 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 Borno. Hadi lan. Şuna. Aga. Bana şey oldu tamam mı? O kukaraçalardan biri geldi şapka taktı lan bana.
Aa, şapkayla geziyorlar. Aa, şapkayı onlara takıyor. Tam şapkayla gezen varsa
Aynen. Bana geldi taktı, şapkayla dolaşıyorum şu an amına koyayım.
Lavakka gidiyor.
Lavakka'ya dur görünüş yolunda belki alabilir.
Lavakka gitti hocam. Elimizde çok lavakka bulunuyor arkadaşlar.
Ben bekliyorum belki takar diye de takmazsa sileceğim. Acaba Lavakka bir şeyle dönüşebiliyor mu? Veya Lavakka Los Vakkas diye bir şey var mı?
Var Las Vaquitas işte.
Kaç o?
Lavakkaları 300 değil mi? 750 olması lazım onun da.
Nah bro. I'm deleting.
Pinyata mı?
I'm deleting now. Yeah. Bir de attı.
Niye bir daha bunu bastı?
Ne bileyim.
Reis lütfen sadece event bundan ibaret olmasın da.
La Cucaracha. Yok yok. Bunu sadece çok çalıştıkları için. O ne lan? Ortaya şey geldi bir tane. Top geldi.
Aa.
Pinyata geldi. Ben vuracağım. Elime sopa ver. Elime... Amına koydum.
Aa, vurdum.
Nasıl vurdun lan? Ben vuramadım.
Zıpla vur.
Sopayla mı vuruluyor sadece?
Evet, sopayla vurdum. %1 şansla Rare Brainrot mu? Yeni OG'ler eklenecekti arkadaşlar. Onlar eklendi mi hemen bakalım. Yeni OG'ler eklenmemiş. Ya Smurf Cat'le Skibidi Tuvalet gelecekti en son ya.
Ama PUBG Skibidi tuvalet geldi.
PUBG'ye mi?
Bayağı PUBG'de vardı.
Aha, kırdım.
Ne ben oynamıyorum, sadece gördüm. Aa katlattım.
Ben de patlattım.
Şey, ne çıktı? Silah çıktı. Bu ne amına koyayım?
Bana niye bir şey ver?
Aga silah çıktı.
Aha. Yerde grab bomba. Ya şeker bombası çıktı. Çok kötü bir şey hatırlıyorum. Kendi event varken eklemiş.
Aa, her yere dağılmış. İtemler dağılmış etrafa.
Nasıl yani? Aa harbi.
Bayağı 4 tane item topladım ben mesela.
Bir şey geliyor.
Kendi launcher var. Kendi launcher var. Oha, lollipop var.
Kendi launcher.
Lollipop çok güçlü. Bir de cake trap. Aa, Lucky Block attı.
Aynen adminde.
Aga Taco Lucky Block Bubblegum'a girdi benim.
Admin Lucky de atmış.
Aynen, admin Lucky de attı. La cucaracha.
Yani bu ne oğlum ya? At bir şeyler artık Sami.
La cucaracha. La cucaracha. Peki tek yer var oğlum. Ben bunu admin'e alıyorum.
Lucky Block. Lucky Block.
Vallahi aldım Lucky'leri, hiç umurumda değil efektler.
Baş çıktı.
Efektle de olsa 2-3 efekt lazım, kurtarmıyor öbür türlü zaten.
Hayır. Fuck you. Ha, bir daha pinyata geldi.
Açtım. Aa! Los Tipitacos.
Bir daha daha.
Ama normal olduğu için kötüler sattım. %1 şansla Rare Brainrot gelebilir dedi. O
Cake trap falan attı.
Rare'dan kastım gerçekten Rare değildir yani.
Bu ne oğlum? Site çıktı bir tane. Bu ne lan?
Rare derken nadirlik olarak değildir inşallah. Şey olarak.
Oğlum site çıktı. Bu ne lan?
OG Secret falandır.
Sweet site.
%1 yani.
Ne yapıyor bu?
Patlattım gene. Gene kendi bump.
Bro. Bro, what the fuck is that amına koyayım?
Aha.
Oğlum kendi askerler bu ne lan?
Kendi asker bir şey değil.
Oğlum. Asker falan çıktı bende kral. Bu var, bu var. Bir tane Allah cucaracha atıyor. Al aga onu. Kaçırma. Bu ne? Kendi oil.
Gelmedi daha. E hocam.
Kendi oil ne demek ya?
La kurakaça.
Atmadı ya.
Kurachaka. Şaka maka. Çıkka geldi.
La cucaracha.
La cucaracha.
Cucaracha. Cucaracha.
La cucaracha. Gene normal.
Cucaracha. Cucaracha. Aa, girmeyecek. Oğlum Bubblegum'a niye Nubini Pizzani giriyor? All kim what?
<laughs> La cucaracha, la cucaracha.
Glitch la cucaracha gelir mi kral?
Hashi fonto honshi hanta honshi la cucaracha.
Sus lütfen. Aga.
Duk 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 mu?
Duk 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 o ne amına koyayım.
La cucaracha.
Bu ne lan? Tipe bak. Aga Extinction Ballerina 3 matı.
<laughs>
Duk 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 ne amına koyayım, tipe bak.
Gerizekalı adam ya. Benim 2-3 yerim kaldı bu arada. La kukaraka, la kukaraka.
Bende yer yok.
Kule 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 kule.
XD trailerleri sileceğim.
Hayır.
Sildim XD'ci.
Snap mi? Dın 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 dın.
Ya hayır hayır, hatırlatma Mert şunu.
<laughs> LoL'deyken manifestçi de olduk bir an. Haberiniz olsun.
Manifest söylüyorduk bir ara. Kafayı sildik o kadar. Kaybede kaybede.
Sonra zaten win alamadık. Arkadaşlar bugün bir 10 el falan girdim. Ya siz yarın izleyeceksiniz. Dün yani. 2 winim var. Beynim eridi. Snap basma kanka.
Sana alkış yok. Yarrağım başı.
Bastı.
Geliyor. Hazreti Ömer geliyor beyler.
Lag için özür dilerim.
Aga ne oldu buraya?
Aa. İyi, müzik yerine bu çalıyor artık. Bır bır patapim tralalero tralala yerine bu var.
Ay.
O da iyiymiş.
Bu daha güzel bence.
Sade.
Bır bır patlatayım patlat. Bana şapka tak. Ha, şapka var bende zaten.
Bana da takar mısınız sayın bezmenler?
Mert'e de takın.
Üçgen biçimde.
Üçgen mi? O ne oğlum? Üçgen nasıl oluyor?
Tak bana. Bana tak. Bana tak.
Ben niye öyle şeyler diyorsun? Ben hiç...
Aa, alev topu geldi bana.
Alevi.
Yunus, Kaan, Mami, Tufan ve benim olduğum beşli otizmli LOL challenge'ları istiyorsanız hoş geldiniz ama.
Onu gibi pandiyi koydum ona. Evet, üstte şey atıyorsun orada.
Pançiko ponçiko.
Bak, o ne amına koyayım?
Aa, bana taktı. Oğlum bu ne lan, hitbox'a bak. Oğlum Fluri Furuna'nın kanatları yok. Ha şimdi oldu. Dayı ne oluyor? Yo.
Ne, hiç bok gelmedi. Unuttu çocuğu bir şeyler al.
<laughs> İki tane la çukaraka foçokoto çokoto poto çotmuşsun.
La cucaracha.
La cucaracha atmışsın. Ben chat'e L spam atıyorum.
Sansürlüyor lan, L'yi niye sansürlüyor bu? Allah için susun. Oh! Kafam. La cucaracha. Hasan faça foto şoto şoto. La cucaracha, la cucaracha.
Amına koyayım. Sen Meksika dedin ki Meksika demiyorsun ki.
Los Tralaleritos mu?
Los Tralalitos diysen tralala. Al tralala.
Wait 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 wait. Wait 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 wait.
LoL'de oğlum bak LoL'de böyle şeyler yapmıyorsun.
Los Tralaleritos.
Los Tralaleritos geldi.
Bağırma. Makineye gir yoksa ben sokacağım seni makineye.
<laughs> Girdi, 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 girdi.
Aa girdi.
Zenci, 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 zenci.
Bende de girdi. Oha şey de yo makineye girmedi ki benim.
Aa benim de girmedi. <laughs> Uzay şeyi tutmuş.
Oğlum şey o. Oğlum nasıl lan? Aynı anda oldu. Alacağım 1,5 oldu.
1,5 mu?
Bende 1,5.
Seninki nasıl, normal mi?
Yok şey. Adını unuttum.
Tralalero tralala.
Uzaylı şeyi. UFO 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 UFO.
Hay. Onu demiyorum oğlum. Tralalerolar ne renk? Ney?
Los Tralaleritos.
Mavi normal oğlum dostlar.
Bana galaksi geldi oğlum.
Oha. Buna buna buna.
Oğlum 7.2'liğin yanında bir tane de 4.3'lük oldu artık.
Oha. Wow.
Semini Spider'in attı gene.
Bana düzgün efekt atmıyor.
I might be addicted this La Cucaracha song. I
Ben de ya. Edik oldum gerçekten.
Bıhtık ya.
Bence tatlı güzel şarkı. Alacağım bunu.
Kafa yapıyor kanka. La cucaracha, la cucaracha, diye şarkı mı olur abi ya? Kaydı kesiyorum, buralar boş. O ne lan?
Kukaraça hamam böceği demek zaten. Cockroach.
Bu mükemmel bilgiyi alın götünüze sokun.
Bana galaksi açılsın.
Evet şimdi Tufan'a galaksi gelmiş. Bana normal geldi. Kakakakuku.
2.1 lan galaksi fark. Anın orospu çocuğu.
<laughs>
Pandik attı. Ömürcek pandik attı bana.
Örümcekle mi? Oha ya. Secret Lucky Block.
Sakın. Sakın. Böyle. Bana böyle bir pandik atar.
Ha, gold attı. Gold attı. Üstüne efekt düştü.
Yer yok ki. Bacını sikeyim.
<laughs> Karker kar kür kür mürkür çürkür.
Bunu mu satayım? Boss'u satayım? Yok satmayayım. Yok, satmayayım.
Senin.
Bak geliyorum ben de hala normal. Ama bir şey atmadı daha hala normal stack. Normal sexer.
La cucaracha. Sana nasıl geldi Secret Lucky?
Normal efekt yok bitmedi daha.
Bana gold.
Ne güzel ya.
I forgot about the new secret Los Tacoritas.
Los Tacoritas.
Bunu az önce görmedik mi biz ya?
Nu.
Evet. Bir tane yerim kaldı.
Ne açayım ben 960 oldu.
La Cucarachalardan bir tanesini feda etme işi var bu işte.
240 var. Şunu satacağım. Bunu satacağım.
Pepeyo!
Mateo! Mateo!
Oha! 50K Mateo geldi.
Aga Job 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 sahur satacağım ben 700K.
Hı?
Job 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 sahur sildim ben.
Bendeki job joblar 700 değil ya.
700K diye.
Biri gold, biri galaxy bende.
Ne güzel.
Kaçlıkmış? 4.9 4.3.
Mateo! Mateo!
Mateo! Mateo! Mateo! Boş geçiyor tekrardan.
Mert iyi misin?
Los Tacoritas. Bruto Cailito. Caramello Filtrello. Bandito Axolito. Anne. Hı? Yeni gelen peti gördünüz mü chat? <laughs> Yeni bir pet geldi ona. Traktoro Dinozoro.
Girafa celeste.
Girafa Celeste düştü. Sana geldi mi Traktoro Dinozoro?
Yok.
Bana geldi, demek ki şansla alakalı bu. Ama Brainrot God.
Aa geliyor.
Ya bastı müziği ya.
Geliyor.
Bu illet müziği bastı ya.
Patapim.
Brr brr takapim şaka loko lakala.
Tractoro dinosauro.
Brr brr patapim çili bili bulu bu cappuccino assassino liri liri la lila.
Ya Mert tutar mısın?
Brr brr patapim kamino trava.
Mert tutar mısın lütfen?
Öyle olsun Tufan. Bu arada <laughs> manifest dinlesem daha iyiydi falan diyeceğim birazdan.
Müzik dinliyorum.
Arkadaşlar bu arada Tung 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 Sahur oyundan kalkmış, ne düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Semi izni. Chat, yeni petin gold'u da geldi bana.
Tractoro dinosauro.
Bu mu yeni Secret? Kafana tükürdüğüm. Bu Secret mi? Aptal Semi, beyinsiz Semi, aptal özürlü çocuğu Semi.
Girl mü? Ya siktir git.
Sigma Girl. Sigma Girl mü?
Sigma Girl ne kanka? Nerede o? Ha, Sigma Boy şey hali, pembe hali sadece.
Bambini Crostini ve Sigma Boy istiyor.
Bana.
Ah bayıldım.
O ne lan? Questile krokodil o ne? Öyle bir şey mi varmış?
Ne?
Aga Questile krokodile diye bir şey var.
Nerede lan?
Bende değil ya. Yanıma biri daha geldi onda. Çalmayı düşünüyorum.
SS atsana.
3 milyon veriyor. Aga ben SS atamam. Alınca falan atmayı denerim. Ne var burada?
Event'i mi bitiriyorsun? Annene mi sorayım? Adam dünyayı turluyor. Endonezya eventi yapacağım diyor anasını satayım. Yeter bıhtı ya. Türkiye gelecek lan bu oyuna. Evet, Semi ve rezillikleri devam ediyor. Eventi birazdan bitireceğim dedi ve 700 kalk jap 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 sonra attı. Tek sıkıntı şu anda bu jap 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 olması yani.
Oha bende bir iki tane efekt düştü.
Bende 8 tane efekt var şu an ya jap jap'ta.
Ananın amıyım.
Job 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 sahur.
Katma oraları katma.
Hacı 5.6 milyon oldu.
Ne?
Job job job. İki tane efekt düştü.
Bende efekt yok. Normal halinde mi attı sana?
Aha. Yer kalmadı.
Event'i bitirsin ya bıktık. Evet şöyle lucky'lerimiz var. Şöyle bir atlayalım. Oh, der gibi.
Tralalita tralala.
Şöyle bir atlayalım.
Tralalita tralalala. Los Bros.
Coco fanto elefanto.
Coco Canco elecanto şanto panto.
Nasıl lan yer yok? Ha bir bir ya.
Samina mina sankoluka. Kıstı sıkı sıkı. La çukaraka la çukaraka.
Yetişemiyorum.
Nasıl base'imde yer yok?
Yetiştim.
Dul dul dul.
Dul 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 da geliyor, ne oluyor?
Lucky block.
Lucky Block. Dul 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 havada asılı kalıyor, ne oluyor?
Chake.
Şakaları almayacağım.
Başka biri daha geliyor Secret.
Ne oluyor oğlum? Güzel şeyler yapmaya başladım sonunda. Ha şey geliyor. Arnold mu? Dur dur dur. Lan ne oluyor oğlum bana? Ne oluyor lan?
Dul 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 kaç oldu lan?
Göremiyorum ben. Bende 3 milyon.
Dul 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 5 milyon.
Bende 3. Ne sileyim?
Masayı tutmam lazım. Masada 3 milyon.
Oğlum, şanssızım.
Gattiano Niano 600K. La cucaracha, la cucaracha.
Bu. 5-2. 5-2 La Cucaracha.
Ne?
7 oldu. 7 oldu. 7-6 oldu.
Ne?
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Alo anne. 101 Ronaldo.
Anne. Anne Messi. 7-6 La Cucaracha ne amına koyayım?
Oğlum. Oğlum 5 5 2 5 2 dul dul dulum var benim şu an.
Oha. Oha.
Senin de iyi lan oğlum. Mami giderek hata mı etmiş sence Tufan?
Bence büyük hata etmiş. Baya güzel şeyler attı yani. Sonda patlattı adam.
<laughs>
Ya öyle, öyle oldu ama adam öyle ya ne yapayım abi?
Bende Çaçeçi'den iki tane var. Biri 1.6, biri 3.2. La cuchara, çukaraça, koçaraça diyecektim. En üst katta job joblar var, bir şey yapamayacağım. Şöyle bir atlayalım. Oh oldu yani. Umarım herkes eğlenmiştir. Mucuk mucuk.
Geldi ya.
Sonda bir strawberry elephant atıp kaçması yok mu?
Ya yok yok.
Bir tık worth ya. Bir tık ama. Üst seviye world eventleri de var. Galaxy'nin geldiği ilk event, Galaxy'nin gelişi aşırı worth bir eventti. Bu bir tık worth ya. Bir tıkçık. Bir tık worth'tü ya bence. Bence de bir tık worth'tü. Tufan Bey, sizce ne kadar worth?
Bence gayet güzeldi, tatlıydı.
Bana sorarsan Word'tü yani.
Biz Bizonte Guip bir tere çıkartmak istiyor herkese. Anladık biz seni Semih. Açalım. 12 milyon coin geldi. 300K geldi. İnanamıyoruz sayın seyirciler. One more snap for be y'all before I leave since y'all are spoiled mı?
12 milyon kere amına koyayım. Aynen. Finger snap geliyor beyler. Kulaklarınızı kapayın.
Tamam.
Mert şey yapsana. Video editlerken şey yapsana. O her snap attığında arkaya manifest koy amına koyayım.
Dört kere attı, dört kere koymamı mı bekliyorsun?
Aynen, sana alkış yok.
Tamam, sen istedin diye yapacağım lan böyle bir şeyi.
Hani finger snap desin böyle. Yapamazsan bana at, ben yapacağım. Ben yaparım. Çok canım istedi şu an.
Mantık. Boneka Ambalabu'dan korktum biliyor musun? Glitch yemiş. Yerden çıktı bak. Şimdi Tim Cheese'den korkuyordum. Thank you ever Yone. Yoen yazamadı.
Harbi.
Oynadığınız için teşekkürler diyor. İnşallah inşallah diyor. Umarım ki müziği ve eventi beğenmişsinizdir. Eğlenmişsinizdir. Eğlendirmişizdir sizi. There's a lot of amazing Mexican songs but we had to sometimes suitable. Roblox'a sözleşme mözleşme olayları var arkadaşlar Roblox'un.
O yüzden uygun olması için
Daha güzel şeyleri, aynen. Daha güzel müzikleri vardı ama Roblox'a uygun olması açısından bu müziği seçtim diyor.
müzik güzel yakıyor falan diyor ortalığı.
Sade. Sade olsun Selim Bey. I enjoyed making this as gracias amigos and amigas.
Sade gel.
Teşekkür etti. Uno dos tres a la Madrid, bak bizde de var biraz İspanyolca. Shout out to all the devs to hard worker falan. Yeni eventler üzerinde çalışıyoruz. Sert bir şekilde diyor.
Bakın şu Semih'in ekibine katılma gibi bir şey mi denesem mi acaba? O eventler için böyle model falan yaparım, kod yaparım herhalde.
Evet.
Denesem mi?
We will work on Indonesia event. I will really cool idea.
Bob Tralala Tralala.
Endonezya eventi için çalışacağım diyor. Gerçekten çok havalı bir düşünce diyor.
Türkiye olsun arkaya böyle döndürürün dürürün.
Atatürk çıksın falan, Atatürk'e. Real Water sulu balıklı <laughs> OG yapacaksın ama, tamam mı o brain rot'u?
Atatürk geliyor. Atatürk. Aynen. Aga Atatürk'e efekt düştü.
Evet. Here's another piñata.
Komik olurdu ya. Neyse.
En değerli petim Jab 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 Sahur'muş benim.
Kaç?
O işte. Ya normal brain rot'larda kanka.
Kaç veriyor işte?
Normal değerlerimde.
Ha. En fazla veren kaç senin?
Benim normallerde 108 pet var.
Öyle değil aga, şey işte. Kaç para veriyor saniye başına en yüksek petin?
Ha, en yüksek petim.
Hangisi mesela?
Hacı 7.2'lik Los Tralaleritos olabilir.
Ay.
Ondan çok var mı diye düşüneyim de yoktu herhalde. Şimdi bak bu pinyataya vuruyoruz da %1 şansımız var. Ne çıkacak acaba pinyatayı kırıp pet düşürürsün.
Bende yer yok bu arada. Pet düşse ne bok olacak ki?
Şey ya, onu yaşadım. Silince bir tane petini yerine o geliyor. Bitti herhalde, dağıtmıyor. Biz de bitirelim mi Tufancığım?
Olabilir. Patlattım bak. Acayip bir.
Görüşmek üzere. Thank you to getting us to a new record.
Ya düzgün bitirseydim bari videoyu ya. Niye yapıyorum amına?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Neden bu kadar ciddisin?